Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye kavurması yapacağız. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine doğramış olduğum 2 adet soğanımı ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Doğramış olduğum 2 adet domatesimi de ekliyorum. Rendelemiş olduğum 3 diş sarımsağımı da ekledikten sonra kapağını kapatıp pişmesini bekliyorum. Domateslerim güzelce pişti. Şimdi üzerine buzluktan çıkardığım haşlanmış fasulyelerimi ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıp güzelce pişmesini bekliyorum. Evet, fasulyemiz pişti. Gördüğünüz gibi. Ben içine yumurta kırmayacağım. Dileyen yumurta kırabilir. Biz bu şekilde seviyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fasulyemiz hazır. Gayet lezzetli, tadına doyamayacağınız çok güzel bir kavurma oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.